Bu Benim Aracım kanalından herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz benim aracım Honda Civic iki bin yirmi Eco Elegance. Aracım hakkında sizlere bilgiler veriyorum. Bazen Instagram hesabımdan da bana e, karşılaştırma e, videoları, fotoğrafları atıyorsunuz. Ben de sizin attığınız e, duruma göre kendi aracımla bunu kıyaslıyorum. Geçen günlerde bir arkadaşım attı, e, böyle bir video attı. Benim aracımda e, Amerikan parklarda e, oynama var. Acaba seninki de aynı mı diye sordu. Ben de kendi aracıma da baktım. Benim aracımda da aynı durum var. E, olay şu arkadaşlar, hemen e, ön çamurluklarda bulunan Amerikan park lambalarımızın e, tutup salladığımızda biraz biraz oynadığını gördük. E, onda öyleymiş. Acaba senin de öyle mi yoksa benim aracımdan mı var diye sordu. Şimdi arkadaşlar size onu göstereceğim. Amerikan parklarımızdaki oynamayı hep beraber görelim. Muhtemelen sizin aracınızda da aynıdır. Eğer sizin aracınızda F C beş kasa ise siz de bakın, e, aynı durum sizde de var mı? Lütfen yorumlarda bunu bizlere e, yazın. E, bunun da kronik olduğunu hep beraber göreceğiz. Hadi şimdi Amerikan Park'a bakmaya gidelim.
E, bakalım arkadaşlar, hep beraber bunu görelim. Hemen e, soldaki Amerikan Park e, lambasına bakın o arkadaşlar nasıl oynuyor. Hemen sağdakine de bakalım. Sağdakinin de hemen görüyorsunuz arkadaşlar oynadığını. Daha önce ben video çektim, arkadaşımıza gönderdim. Burada da hepimiz hep beraber görmüş olduk.
Evet arkadaşlar, Amerikan Park lambalarının e, nasıl sallandığını hep beraber gördük. Sizlerin de aracınızda aynıdır diye düşünüyorum. Sizler de kontrol edin, lütfen yorumlarda yazın. Ve de Instagram'dan e, bana yazabilirsiniz. Kendi aracınızla aracımı kıyaslarım. E, umarım e, bir kişiye dahi faydamız olabilirse bu konuda, merak eden arkadaşlarımız varsa onlara faydamız olursa ne mutlu bize. Arkadaşlar yepyeni daha güzel videoda görüşmek üzere ama öncesinde kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız, destek verirseniz çok sevinirim. Daha güzel yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.